TÜRKİYE GÖRME ENGELLİLER DERNEĞİ Genel Merkezi Kırşehir'de bastonlu eylem yaptı. Engelliler bir numaralı düşmanları olarak gördükleri ayrımcı anlayışı protesto etti.
TÜRKİYE GÖRME ENGELLİLER DERNEĞİ Genel Merkezi 19. dönem olağan genel kurulunu Kırşehir'de yaptı. 2 gün süren kongreye Çanakkale, Malatya, Konya, Kahramanmaraş, Gaziantep, Batman, Ankara, Mersin ve İstanbul'dan yaklaşık 200 kişi katıldı. Kongrede yapılan genel başkanlık seçimini Ahmet Cantürk yeniden kazandı. Kongre sonrasında görme engelli vatandaşlar Kırşehir-Ankara Caddesi'nden Atatürk Anıtı'na kadar beyaz bastonlu yürüyüş gerçekleştirdi. Sloganları eğitim, sosyal güvence ve iş olan görme engelli vatandaşlara Kırşehir halkından da destek geldi. Gruba Kırşehir Vali Yardımcısı Mustafa Özsoy ve Kırşehir Belediye Başkan Yardımcısı Berat Bıçakçı da eşlik etti. Atatürk anıtına çelenk bırakılmasının ardından bir konuşma yapan Genel Başkan Ahmet Cantürk, Türkiye'de ihtiyarların, kadınların, gençlerin ve toplum standardına uygun düşmeyen herkesin birinci düşmanı ayrımcı anlayıştır dedi.
Kavuşmakla garanti edildiği düşünülürken
Konuşmaların ardından davul zurna eşliğinde ve ellerinde beyaz bastonlarla halay çeken görme engelli vatandaşlar sessizce dağıldı.
Diyarbakır.